Merhaba. Maalesef planladığımdan 2 hafta geç yayınlıyorum cevap videosunu. Derslerim yoğunlaştı ve onları planlamakta birazcık geciktim. Hepinizden özür diliyorum bunun için. Ama tüm hızıyla bu hafta hem sorular sorular serisine hem ispatlara ve sırasıyla özellikle yeni bir video serisiyle çok yakında karşımıza çıkacak. Yeni bir video serisiyle daha karşınızda olacağım. Normal akışıyla kanal devam edecek. Pekala. Soru neydi? Soruyu hatırlayalım önce. Birkaç tane doğru cevap gelmiş fakat böyle sadece formülize edilmiş bir cevap gelmiş. Çok yani pek açıklama göremedim. Genelde de geri kalanlar yanlış cevaplardı. Şimdi soruyu hatırlayalım önce. Soruyu iki farklı şekilde sormuştum. 3 farklı videosu var bu sorunun kanalda. Evet. Çemberi bölgelere ayırmak, çokgenleri bölgelere ayırmak gibi birkaç farklı videoda sorduğum soruyu. Ama iki soruyu kısaca şöyle özetleyelim. Mesela çember için çemberleri bölgelere ayırmaktan kasıt bir nokta bir nokta için çemberi bir bölgeye ayıramayız. Zaten tek bir bölge var içeride kalan. İki nokta için 1 ve 2 bölge. 3 nokta için şurayı birleştirdim, şurayı birleştirdim. 1, 2, 3 bölge. Ve dışarısı 4 bölge. 1, 2, 3, 4. 1 nokta için 1 bölge, 2 nokta için 2 bölge, 3 nokta için 4 bölge. 4 nokta için ne olacak? Şöyle çizelim. Sonra şurayı da birleştirdim. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 bölge. Tabii ki ben bunu çalışırken bu şekilde çizdim. Soruyu sorarken tabii ki geniş geniş noktalar aldım. Bu şekilde çizmemin iki sebebi var. Birincisi 3 kesen tek bir noktada kesişmesin istiyorum. Bu sebepten ötürü de düzgün bir çokgen oluşturmak niyetinde değilim. Aynı şekilde çokgenler için sorduğumda da şeklin düzgün çokgen olması gerekmiyor. Fakat son soru videosunda bir hata yapmışım sanırım. İç bükey çokgen demişim. O dış bükey çokgen olacaktı. Yani işin özü çokgen içinde herhangi aldığım iki noktayı birleştirdiğimde çizdiğim doğru parçasının herhangi bir noktası şeklin dışında kalıyorsa, yani örnek verelim. Şöyle bir şekil ele alalım. Bu çokgenin içinde herhangi iki noktayı birleştirdiğimde birleştirdiğim bu doğru parçasının bazı noktaları, herhangi bir noktası bile şeklin dışında kalıyorsa buna iç bükey bir çokgen diyoruz. Bunu ben yıllardır karıştırırım. İç bükey, dış bükey, konkav, konveks. Bu kelimelerle ilgili hala oturtamadığım şeyler var. Bu iç bükey, dış bükey ise bizim istediğimiz sorudaki Çokgende. Yani şöyle düşünelim. Rastgele bir dörtgen çizdim. Bunun iç noktasından aldığım herhangi iki noktayı birleştirdiğimde bu doğru parçasının <clears throat> pardon, bu doğru parçasının hiçbir noktası çokgenin dışında kalmıyor. Aradığım çokgen, şart koştuğum çokgen, sorudaki istediğim çokgen dış bükey çokgendi. Dış bükey. Evet, bu hatayı da düzeltmiş olduk böylece. Ne diyordum? Şimdi düzgün bir çokgene ihtiyacım yok. Soruyu iki şekilde sordum. N tane nokta için çember en fazla kaç farklı bölgeye ayrılabilir? Çember yayının üzerinde n tane nokta işaretleyip o noktaları birleştirdiğimde ve 3 tane kesen, 3 tane doğru parçası tek bir noktada kesişmeyecek şekilde ki en fazla olsun. 3 noktada kesişmeyecek şekilde noktaları birleştirdiğimde en fazla kaç bölgeye ayırabilirim? N nokta için. N nokta için bir formül istiyorum. Şimdi soruyu bir de çokgenler için sordum. Bu da aslında incelediyseniz eğer çok net karşınıza çıkıyor. Hemen karşınıza çıkar. Bir nokta daha çizelim. Onu da birazcık şöyle çizdim. Şurayı birleştirdim. Daha sonra burayı birleştirdim. Başka birleştireceğim bir yer kaldım. Burası var. Evet. Birazcık küçük oldu ama dikkatli bakarsak eğer 1, 2, 3, 4, 5. Burada bir beşgen var aslında. Yanlış saymadıysam 1, 2, 3, 4, 5. Beşgenin köşegenlerinin beşgeni kaç parçaya, kaç bölgeye ayırmasıyla benzer. Neden? Çünkü ben beşgeni, köşegenler beşgeni kaç bölgeye ayırıyor sorusunun cevabını bulduktan sonra geriye ekleyeceğim bölge sayıları her bir kenarın üstünde kalan bölgelerdir. Yani her bir kenar kadar, yani her bir nokta kadar bölgeyi eklemem yeterli olur. Yani ben bu soruyu çokgenlerin, en kenarlı bir çokgenin köşegenleri çokgeni en fazla kaç bölgeye ayırır diye sorduğumda yine aynı şekilde 3 doğru parçası bir noktadan geçmesin istiyorum ki en fazla bölge ayırsın. Bu soruyu sorduğumda bunun cevabı bundan sadece kenar sayısı kadar, yani nokta sayısı kadar fazla. O yüzden birinden birini çözdüğümüzde <clears throat> diğerinin de cevabına ulaşmış oluyoruz. Şimdi çözüme geçelim aslında. Ben kendi çözümümde şu şekilde yapmıştım. Ona çok girmeyeceğim. Çok karmaşık böyle formülize bir şeyler, böyle bir sürü bölge, bir sürü nokta sayısı toplamıştım. Ali Hoca'nın dediği gibi bir soruya iki şekilde yaklaşabilirsiniz. Birincisi ustaca, yani doğrudan soruya doğrudan saldırırsın. Bir de benim gibi acemiler de ne yapar? Çok basitten alır, çok fazla malzeme kullanmamaya çalışır, çok zekice yöntemler üretmemeye çalışır. Sadece gidişatı takip edip sonrasında genele ulaşmaya çalışır.
Benim çözümümde bu şekilde nokta sayısını arttırıp bu noktaları birleştirdiğimde bölge sayısı nasıl artıyor? Bunları toplamak vardı. Bunları formülize edip toplamak vardı. Biraz uzun bir işlem. Şimdi size Ali Hoca'nın çözümünden bahsedeceğim. Kitabı nerede? Kitaba bakalım. Matematik ve Develerle Eşekler. Bu kitapta bir kitabında daha bu sorudan bahsediyordu sanırım. Orada galiba çemberleri bölgelere ayırmaktan bahsediyordu. Bu kitabı tavsiye ederim. Gayet güzel bir kitap. Nesniyayinevi.com'dan satın alabilirsiniz. Yok, bu bir işbirliği videosu değil. İçiniz rahat olsun. Ali Hoca'nın kitaplarından henüz bahsetmediğimi fark ettim. Bu kitaptan notlar serisinde en kısa zamanda Matematik Dünyası dergileri ve Ali Hoca'nın kitaplarından da, Ali Nesin'in kitaplarından da bahsedeceğim. Şimdi ne diyorduk? İlk etapta kendi çözümümden sonra kitaptaki çözüme baktığımda kitaptaki çözümü anlamadım. Yani çünkü bir hazır bir çözümü takip etmek pek bende işe yaramıyor. Daha sonra kendi başıma bir şeyler da o fikirle, oradaki fikirle yola çıkarak kendim çözmeye çalıştığımda anlayabildim. Hatta yolda yürürken bir anda böyle taşlar yerine oturdu. Ve bir yerde de aslında oradaki cümleler yerine kendi cümlelerimle ifade edebilmiş olduğum için anlayabildim çözüm. Şimdi kısaca sorunun çözümüne gelelim. İnceleyelim ne? Bu 1, 1, 2, 3, 4, 5 bir altıgen için inceleyelim. Altıgenin bir köşesinden köşegenleri çiziyorum. Bir köşegen çizdim. Bir bölge vardı. Bölge sayısı 2'ye çıktı. Şu an 2 bölge var. Bir köşegen daha çizdim. Bölge sayısı 3'e çıktı. Şu an 3 bölge var. Bir köşegen daha çizdim. Bölge sayısı 4'e çıktı. Her bir köşegen bölge sayısını 1 arttırdı bu haliyle. Şimdi diğer köşegene geçelim. Yani diğer köşeye geçelim. Burada eksik bir şey bırakmadım. Buradan yola çıktım. Şimdi 1, 2, 3 bölgeye ayırdı. Neye göre? 2 tane doğru parçasıyla kesişti. Biraz daha basitleştirelim. Bu doğru parçası bu köşegen üzerinde 1, 2 ve 3 nokta olarak düşündüm ben bunu. Yani ilk etapta çizdiğim köşegende sadece bir nokta vardı. Kendi çıkış noktasını saymıyorum. Daha sonra bunu çizdiğimde bir nokta artı bir bölge. Bunu çizdiğimde bir nokta artı bir bölge. Artık şu anda bu köşegeni çizdiğimde 1, 2, 3 nokta, yani artı 3 bölge kazandırmış oldu bana. Devam edelim. Ha, şurayı birleştirmedik öncesinde. Şurayı birleştirelim. Bakalım. 1, 2, 3, 4 nokta. Yani 1, 2, 3, 4 bölge kazandırdı bana.
Biraz daha devam edelim. Şurayı birleştirdim. 1, 2 nokta. Yani 1, 2 bölge kazandırdı. O zaman şöyle bir sonuca ulaşabiliyoruz. Devam ettirdiğimizde de ha bakın mesela burada bunu birleştirirsem bölge kaybına sebep olur bu. O yüzden çokgenim düzgün çokgen olmak zorunda değil. Bu nokta biraz daha yukarıda olabilir. Şöyle çizebilirim. Bölgeden yana kazancım olur. Sonuç itibariyle benim bölge sayım içerideki noktaların sayısı artı köşegen sayısı kadar yeni bölge ekliyordu. Tabii ki nereye? İlk başta tek bir bölgem vardı. Çokgenin kendi içindeki bölgesi. Öyleyse sonucu şöyle yazabilirim. İlk başta elimdeki bölge, daha sonra iç nokta sayısı, daha sonra köşegen sayısı. Köşegen sayısı. Eğer ki bu anlattığım şey karmaşık geldiyse videoyu durdurun ve dediğim fikirle başlangıç olarak dediğim yoldan her bir köşegeni çizdiğimizde önce tek bir bölge vardı. Şuradan tekrar edeyim. Biraz düzgün olmasını istedim. Bu sefer hepsini birleştireceğim. Önce bir köşeden başladım. Bir köşegen çizdim. Elimde bir bölge vardı. Bir tane çizdim. Bir köşegen kendisi kadar ekledi. Üstünde başka bir nokta yok. O yüzden nokta sayacağım. Nokta sayısıyla da alakalı biraz. Bir nokta kadar ekledi. Bir nokta ekledi. Artı bir nokta. Artı bir nokta. Şimdi buradan devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 nokta. Artı 4 bölge geldi. 1, 2, 3, 4. Devam ettim. 1, 2, 3. Artı 3 bölge ekledi. Devam ettim. 1, 2. Artı 2 bölge ekledi. Bu şekilde o zaman ihtiyacım olan şey ne? Toplam bölge sayısı. Önce elimizde bir tane bölge vardı. Çokgenin iç bölgesi. Daha sonra içeride oluşan, hadi şey yapalım. Tamamlayalım bunu o zaman. Şurayı birleştirdim. Burayı birleştirdim. Başka 3, 3. Burada bir eksik var. Şurayı birleştirdim. 3, 3, 3, 3. Evet, güzel. Bu 1, 2, 3, 4, 1 altıgen için kaç bölge olacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ve 25. Çokgenin, altıgenin köşegenleri altıgeni 25 bölgeye ayırdı. Şimdi hesaplayalım.
Bir bölge altıgenin ilk baştaki haliydi. İçerideki nokta sayısı kadar bölge eklendi. İçerideki nokta sayısını nasıl hesaplarım? Her 4 nokta bir iç nokta oluşturur bana. Her 4 nokta bir iç nokta. Bu ne anlama gelir? 2 tane köşegen elde edeceğim. Bakınız mesela şu 1, 2, 3, 4. Şu 4 nokta için bir tane iç nokta oluştu. 1, 2, 3, 4 için mesela. Yani şöyle gösterelim. 1, 2, 3, 4. Şu noktalar için bakınız şurası ve şurası bir iç nokta oluşturdu. Yani her 4 nokta için bir iç noktaysa o zaman n'in dörtlüsü. Yani altıgen için bu ifade bu soruda 6'nın dörtlüsü olacak. 6'nın dörtlüsü 6'nın ikili kombinasyonuna eşittir. O da 6 çarpı 5 çarpı 2'dir 3. Yani buradan 15 tane iç nokta gelir altıgen için. Köşegen sayısı, köşegen sayısını birkaç farklı şekilde bulabilirsiniz. Birincisi genelde lisede şöyle gösterilirdi. Her bir köşeden 3 nokta haricinde diğer noktalara köşegen çiziyorum. Yani n-3 tane köşegen çizerim. N tane nokta için yaparım bunu ama böyle yaptığımda her köşegen 2 defa sayılır. Bölü 2 derim. Bu köşegen sayısı. Ya da şöyle düşünün. Her iki noktadan bir doğru geçer. N'in ikilisi derim. N'in ikilisi. Fakat bu n'in ikilisinden n tanesi bana köşegenin kenarlarını verir. Eksi n dediğim zaman bu sefer çokgenin köşegen sayısı. Bu ikisi birbirine eşit zaten. Şöyle gösterelim. N'in ikilisi eksi n. N'in ikilisi 15'ti. 15 eksi n altıgendi. Yani altıgen için köşegen sayısı 9'muş. Artı 9 artı 1 de elimde var. Ne saymıştık? 25 saymıştık altıgen için. Güzel. Doğru. O zaman n tane nokta için ne diyoruz? 1 artı n'in dörtlüsü artı n'in ikilisi eksi n. Bu çokgenler için. Çokgenler. Çemberi bölgeleri ayırmakta ne var? Ne ekleyeceğiz? Mesela şöyle gösterelim. Bu bir çember olsaydı buna ek olarak, çokgenin iç bölgelerine ek olarak her kenarın üstünde kalan bölgeyi eklerdim. O da kenar sayısı, yani nokta sayısıyla aynıydı. Artı n diyecektim buraya. Onu da yazalım. Çember için şuraya yazıyorum. 1 artı n'in dörtlüsü artı n'in ikilisi. Bence güzel bir soru. Bu çözüm de güzel. Umarım çok karışık anlatmamışımdır. Umarım verimli olmuştur. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Okay.